Merhaba arkadaşlar. Bugün 4 Nisan 2020 günlerden cumartesi. Ben Osman Şenol. Biliyorsunuz 8 aydan beri YouTube'da bir kanalım var. Bu kanal üzerinden gayrimenkul üzerine, emlak üzerine video paylaşımları yapıyorum. Bundan sonraki süreçte bu paylaşımların yanında yine emlak sektörü üzerine sizinle kendi çapımda, kendi düşüncelerim, fikirlerim doğrultusunda ama emlak üzerine bu tür videolar paylaşacağım. Bu arada kendimi de tanıtayım. 1968 Samsun doğumluyum. Remax'ta çalışıyorum. Emlak işini Remax Mina içinde profesyonel olarak yapmaya çalışıyoruz. Bugünlerde zor bir süreçten geçiyoruz. Bir salgın hastalıkla mücadele ediyor. Gerek ülkemiz, gerek dünya. Bu bağlamda başta sağlık çalışanları olmak üzere bizler şu anda evdeyiz ama marketlerden veya iş yerlerinden aradığımız her şeyi gidip bulabiliyoruz. Bunun arkasında tedarik zinciri var. Başta sağlık çalışanları, market çalışanları, işte temizlikçilerden tut da fabrikalarda çalışanlara kadar büyük bir tedarik zinciri var. Çalışmak zorunda olanlar var bu arada tabii ki. Bunların tamamına teşekkür ediyoruz. Evde kalmamız gereken bir süreç. Biliyorsunuz dün akşam tekrar tedbirler biraz daha sıkılaştırıldı. 30 büyük şehire giriş çıkışlar şu anda kontrola bağlandı. 65 yaş üzeri zaten evden çıkamıyordu. Buna 20 yaş altı da eklendi. Süreç biraz da uzayacak. Havalar da ısınıyor. Evde durmak da zor. Nasıl olacak? Bunu tabii çok kestiremiyoruz. Ama rahatlamanın Ramazan bayramına ancak olacağını ben şahsen tahmin ediyorum. Mayıs'ın 15'inden sonra veya Haziran başlarından. Yani artık dünya küçüldü. Bugün başka bir ülkenin yaptığı bizi çok etkiliyor. İnsanların her an başka ülkelere ulaşımı var. Dijital bir çağdayız. Daha doğrusu dünya küçüldü. Bundan sonraki süreçte de bu tür salgınların veya buna benzer faaliyetlerin olabileceğini düşünüyorum ben. Bu süreç atlatıldıktan sonra gerek bireysel olarak insanlar gerekse ülkeler biraz daha kendi kabuklarına tabiri caizse çekilmeye başlayacaklar veya kendine yeter duruma gelecekler. Belki seyahatlerde başka ülkelere geçişlerde sınırlamalar olacak. Yani yeni bir düzene doğru gidiyor. Bu arada emlaktan da bahsetmek istiyorum. Şu anda emlak sektörü de birçok sektör gibi sıkıntılı durumda. Dibe vurmuş durumdayız. İnsanların öncelikleri şu anda sağlık, gıda harcaması, barınma vesaire olduğu için biz de birçok sektör gibi şu anda dibe vurmuş durumdayız. Ama bu süreç düzeldiği zaman gayrimenkul hep bu zamana kadar hem yatırım yapanlara kazandırdı, hem ölüm, doğum, evlenme gibi sosyal hayat neticede devam ediyor. Ettiği için her zaman gayrimenkule ihtiyaç olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.